Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün altı adım videomuzda tekrar beraberiz. Bugün sizlere derlemiş olduğumuz WhatsApp özelliklerinden bahsedeceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. bir numara emoji taraması. Kullanan herkesi bildiği üzere WhatsApp'ta birçok emoji vardır. Ancak bu emojilerin fazla olması bazen doğru anda doğru emojiyi bulmak zor olabiliyor. Artık istediğiniz emojiyi kelime kullanarak aramanız mümkün olacaktır. iki. Dakik hesaplamalar. Sürekli konuşmalarınızı takip etmekte zorlanıyorsanız, küçük tik işaretlerinin maviye dönüştüğü anı kaçırabilmeniz mümkündür. Artık gönderdiğiniz mesajı basılı tutarak çıkan bilgi opsiyonunu tıklayarak bir tikin ne zaman maviye dönüştüğünü görebilmeniz mümkün olacak. üç. Paranız cebinizde kalsın. Ayarlardan veri kullanımına tıklayarak medyanın otomatik olarak indirilmesi ayarlarını değiştirebilirsiniz. Mobil veri kullanırken düğmesine tıklayarak verilerin Wi-Fi olmayan ortamlarda indirilmesi opsiyonunu kapatabilir ve telefon faturanızı azaltabilirsiniz. dört. Grup konuşması taraması. Eski bir grup konuşmasını bulmak için tek yapmanız gereken konuşmanın içinde kimlerin olduğunu hatırlamak. Herhangi bir konuşmada kişinin isminin üstüne tıklayarak daha önce beraber içinde bulunduğunuz bütün grup konuşmalarını görebilirsiniz. beş. Favori sohbetinizi oluşturun. Şu anda yalnızca beta halinde bulunan bu özellik sayesinde bir konuşmayı sohbetler listenizin en üstüne koymanız mümkün. Tek yapmanız gereken sohbete basılı tutarak ekranda beliren pin opsiyonunu seçmek. Son olarak altıncı maddemiz WhatsApp yazı stilleri. Dilerseniz özel mesajları istediğiniz gibi vurgulayabilirsiniz. Önemli bir şey mi söylüyorsunuz? Kalın puntolarla yazın. Bir şiir mi paylaşacaksınız? İtalik yazın. Ya da bir liste mi paylaşacaksınız? Çizin üstünü gitsin. Evet arkadaşlar, bir altı adım serisinin daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bilgi için Instagram sitemize bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağ